Olacak.
Evet.
Bu adam yine bizi esir alacak.
Ama aynı adam...
Bill!
Ne yapıyor bu?
Bence eyalet sınırını geçiyor bu.
Bunu yapamaz. İçeri çek onu!
Tuttum!
İçeri al!
Tanrım!
İçeri çek hadi!
Ah! Ah! Yardım et!
Kızmışa benziyorsun dostum, rahatla biraz hadi.
Sol şeritteyim ve önümdeki sadece kırk beşte gidiyor, inanabiliyor musun?
Ve bu da seni delirtiyor.
kırk beş! Spor sayfasını mı okuyor, makyaj mı yapıyor belli değil.
Çabuk ol, aç şunu! Aç! Yardım et, aç! Oh! Hadi hadi beni içeri al! Hadi dostum, içeri al beni!
Devam et. Dinliyorum.
Jenny, cevap veremezsin ama beni duyabilirsin.
Bebek var.
Peki söyler misin bana? Zamanında gidebilecek miyiz?
Evet.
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 Tamam.
Tamam.
Yine de siz bilirsiniz tabii.
Bunu yapar mısınız?
<laughs>
<laughs> Benim hayatımı kurtardınız. Gerçekten. Çok ciddiyim. Teşekkür ederim. Çok... Başardın Jenny!
Teşekkürler millet!
Benim, benim!
Gel canım. Gel bana.
Dikkat edin ne olur.
Ha, tamam. Tamam bebeğim. Tamam, sakin ol.
Hey, bu arada... Senin adın neydi?
Dex.